Albora'nın başı Aliya, güçlü olmak zorunda. Yıllarca babasının katil olduğunu düşündüğü Boran'ın saklandığını öğrenince büyük bir şok yaşıyor. Aynı zamanda Cihan'a olan hislerini fark ediyor. Onun gözlerinden Cihan'ın kendisinden uzak durmaya çalıştığını görebiliyor. Fragmanda Aliya, Boran'ı gördüğünde yaşadığı şaşkınlık ve çaresizlik, hikayenin yeni bir döneme girdiğini gösteriyor. Aliya ve Cihan'ın ilişkisi, Boran'ın sürpriz dönüşüyle büyük bir kırılma noktasına ulaştı. Cihan, şokun etkisiyle Aliya'dan uzak duruyor, göz göze gelmekten kaçınıyor. Ama gerçek duygular, en büyük fırtınalarda bile yönünü kaybetmez. Aliya, Boran'ın vasiyetini öğrendiğinde yüzüğü toprağa gömerek geçmişin bağlarını kapatıyor. Boran karşısına çıksa da hiçbir şey değişmeyecek. Cihan ise abisinin yaşadığını öğrenmenin etkisiyle mesafe koyuyor. Ama Aliya'nın kararlılığı onu tekrar yüzleşmeye zorlayacak. Boran hikayede kısa süreli bir fırtına olacak, aşkın önüne uzun süre üçüncü bir gölge geçemeyecek. Hikaye, Aliya ve Cihan'ın aşkı üzerine odaklanıyor.